Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Kartlarımızı karıştırdık ve açılıma başlıyoruz. Evet arkadaşlar, enerjinizi gönderin. Aklımdaki kişi ne hissediyor, ne düşünüyor? Tam merkezde aşıklar kartıyla aşkı anlatmakta. Bazen de seçim yapmayı da anlatır ama okumanın enerjisi ilerledikçe biz bunun ne olduğunu anlayacağız. Ama burada iki kişinin birbirine olan aşkından da bahseder. Fakat bu aşkla üçüncü kişi ya da kişiler arasında kalmış olma ihtimali var. Bir tarafta kupa üçlüsü, bir tarafta kılıç kralı. Kılıç kralı mantıkla hareket eder. Hani doğrusu bu, bu böyle olmalı der. Kendini dinler. Bu şekilde hareket eder ve bu şekilde hareket ettiği zaman da bakın kupa üçlüsüyle üçüncü kişileri sevindirmiş, onları dinlemiş. Hayatında bir üçüncü kişi varsa onu sevindirmiş. Bu üçüncü kişi eş olur, partner olur ya da üçüncü kişiler dediğimiz işte kendi ailesi, annesi, kardeşleri, halası, teyzesi, yakın akrabaları da olabilir. Ve merkezde bu anlatılmakta. Burada da tılsım ikilisi var arkadaşlar. Tılsım ikilisinde paraları böyle elinde çeviren, hokkabazlık eden biri var. Şimdi burada hem paradan bahseder hem de ilahi adaletten devranın döndüğünü anlatır. Bu nasıl böyle dönüyorsa devran da öyle döner arkadaşlar. Ve öyle bir şey olmuş ki burada kupa şövalyesi olarak kupasını eline almış bir teklifte bulunmaya gidiyor. Devran dönmüş ve atına binmiş, kupasını eline almış bir kupa şövalyesi olarak buradaki kılıç kraliçesine doğru gidiyor. Çünkü buradaki kılıç kraliçesi soğuk enerjilere geçmiş, sırtını dönmüş. Hani ben seni bir daha görmek istemiyorum. Sen bana çok haksızlık ettin. Sen bana çok yanlış yaptın. Çok adaletsizlik yaptın. Sen beni hiç anlamıyorsun. Veya biz hiç anlaşamıyoruz. Evet, aramızda duygusal bir şey olabilir ama konuşamıyoruz, anlaşamıyoruz. Böyle de bir durum var. Şimdi buradaki tılsım ikilisi tam kupa şövalyesinin arkasında olduğu için şunu da söylemek isterim ki çok böyle Manipülasyona müsait biri, parayla ilgili konularda çok hassas. Hani para gördü mü dayanamam derler ya, bir laf vardır. Böyle birini de anlatır arkadaşlar. Aklımızdaki kişi biraz da paracı olabilir. Ama burada bir seçim yaptığı ve üçüncü kişi ya da kişileri sevindirmiş. Ve bunu da mantıkla hareket ederek yaptım diyor. Ve burada bakın kılıç kraliçesi ve kılıç kralı. Onun bir seçim yaptığını anlamışsınız ve kılıcınızı çekmişsiniz. Burada birbirinizi aynalamışsınız arkadaşlar. Yani o bir seçim yaptı. Evet, ben de bu durumu kabul ediyorum. Sen bilirsin. Sen bilirsin demişsiniz. Ve burada da bakın, Tılsım Prens'inde böyle güzel bir fırsat geçer kişinin eline. Maddi olarak bir iş fırsatı olur, bir kariyer olur, yeni bir iş imkanı olur. Bir şey olmuş ve aklımızdaki kişinin hayatına böyle bir fırsat gelmiş. Elime böyle bir fırsat geçti, değerlendirmek istiyorum. Çok mutlu oldum, çok sevindim demiş. Ve burada da bakın hemen yanında, yakınında hiç ummadığı, hiç beklemediği bir kişiden nankörlük görecek ama bunun ya anlayacak ya sonradan fark edecek ama bana sorsanız anlayacak. Çünkü yanına gelen güneş kartıyla bu nankörlüğü, bu ihaneti anlayacak olan bir aklımızdaki kişi var. Kılıç beşlisi ağır bir karttır arkadaşlar. Haksızlığa uğramak, haksız kazançların içinde yer almak, nankörlük görmek, ummadığınız, beklemediğiniz kişilerin hani çok yakınınızda gezdirdiğiniz, bu benim kardeşim, bu benim arkadaşım, bu benim dostum, bu benim kankam. Hani böyle çok samimi olduğunuz kişiler olur ya, işte öyle birinden bir sıkıntı yaşayacak ve bunu da hemen anlayacak. Çünkü güneş kartıyla diyor ki bununla ilgili bir uyanışa geçiyor. Şimdi şöyle baktığımız zaman arkadaşlar, Kılıç Kraliçesi, Kılıç Kralı ve Güneş kartı. Bir konuda daha aydınlanmış aklımızdaki kişi diyor ki ben diyor soğuk enerjilere geçtim, kesip attım, bir seçim yaptım. Sen de bunu anladığın aynı şekilde bana soğuk davrandın. Yani buradaki kişi kibir mi yaptı, ego mu yaptı? Sen yaptıysan ben de yaparım. Sen bana arkanı mı döndün? Ben de sana arkamı dönerim. Bunu da çok iyi anlamış. Yani sizinle ilgili bir şey daha öğrenmiş oldu. Hani çok peşinden hani koşacağım biri değilsin. Ona bunu bildirmişsiniz. Bir su içeyim arkadaşlar.
Ve burada bunu da anlamış. Burada da diyor ki senin soğuk enerjilere geçmen beni çok rahatsız ediyor. Ben senin gönlünü alacağım ama sana bir teklifte bulunacağım. Yani daha güçlü bir teklif olacak diyor. Çünkü sen benim aşkımsın. Şöyle baktığımız zaman zaten burada yanlışı o size yapmıştı. İlk kılıcını çekip mantıkla hareket eden, aşk varken, sevgi varken mantığa geçip ego yapan, stratejik hamleler yapan bu kılıç kralı sonrasında diyor ki ben bu aşka, bu sevgiye ihanet ettim, ben yanlış yaptım. Benim senin gönlünü almam lazım diyor. Böyle baktığımız zaman. Ve böyle de baktığımız zaman arkadaşlar Tılsım ikilisi, kupa üçlüsü ve Tılsım prensi diyor ki ben diyor elime geçen fırsatı değerlendireceğim. Birden fazla gerekirse işte yaparım. Yeter ki diyor sen beni kabul et. Eğer kabul edersen ben böyle sana elle tutulur, gözle görünür bir teklifle adım atacağım. Yani buradaki adım atma bir gönül almayla başlayacak. Sonrasında bir söz, nişan, işte sonrasında daha ciddi bir duruma gidebileceğini de anlatmakta arkadaşlar. Evet, devam edelim. Aşıklar kartının üzerine bir kart seçiyorum. Tılsım Kraliçesi. Kendi bolluğunda, bereketinde güvenilir birisiniz arkadaşlar. Hak etmediğiniz bir şey yaşamışsınız. Dürüst davranmışsınız, güzel de sevmişsiniz. Ama bu kadar açık ve netken, siz bu kadar güvenilir biriyken sizi bir kılıç kraliçesine çevirmiş. Çünkü size yanlış yapmış. Aşıklar kartının üzerine gelen kart bunu da anlatır. Ama şuralara da bir kart seçtikten sonra okumanın enerjisinde bakacağız, değişiklikler oluyor mu? Hiç kimseye maddi olarak muhtaç değilsiniz. Kupa üçlüsünün üzerine gelen kart değnek ası, değnek asıyla yepyeni bir başlangıç yapmak istemek var. <coughs> Pardon. Ve burada bu zeytin dalını hani ona uzat. Onunla bu başlangıcı yap. Sen ona güzel bir adım atarsan burada diyor ki o seni kabul edecektir. Çünkü burada bir kutlama var. Sen adım atmaya başla. Yani ona olan sevgini, niyetini göster. O güvenilir bir insan, o kendi ayakları üzerinde duran biri ya da o maddi olarak ne sana ne de başkasına ihtiyaç duyan biri değil. Böyle de anlatır arkadaşlar.
Evet, Kılıç Kralı'nın üzerine gelen kart yıkılan kule. Şimdi mantıklı hareket etmiş, ilk başta kendisi yıkılmış. Çok şaşırmış. Ben ne yaptıysam aynısını yaptı. Beni aynalıyor. Beni aynalıyor. Yani böyle yıkılmış. Yani onun yaptığı hareketi yapmışsınız ve o da diyor ki ben yıkıldım diyor. Ne oluyor ya diyor. Ben öyle yaptım diyor. Onun da hemen diyor bana sırtını mı dönmesi gerekiyordu. Şimdi bu sırt dönme de ona yıkmıştır. Sizin onu hani akıllı bir şekilde manipüle edip karşılık vermeniz de iyi olmuş. Çünkü çok manipülasyoncu buradaki Tılsım ikilisi ve Kılıç Kralı'ndan biz bunu zaten anlıyoruz arkadaşlar. Yıkıldım diyor, yıkıldım. Şoka girmiş. Siz onu aynalayınca o şok geçirmiş arkadaşlar. Yıkıldım diyor. Evet. Tılsım ikilisinin üzerine gelen kart Tılsım beşlisi ve bakın burada bir ayrılık olmuş. Ayrılığı anlatır. Maddi manevi yokluğa düşmüş. Sizin yokluğunuzu da hissediyor. Ben diyor hani sizin hiç paraya bakmadığınızı anlamış. Birincisi bu. Buradaki paralara bakmadan arkanızı dönüp gittiğinizde anlatır. Bu ayrılıkta hani maddiyat benim için önemli değildi. Senin yaptığın davranış benim canımı sıktı. Kalbim kırıldı demişsiniz ve arkanızı dönüp gitmişsiniz. Böyle çok hırslı, çok maddiyatçı biri olmadığınız gözüküyor arkadaşlar. Ve böyle şaşırmış, öyle bakmış kalmış. Şu haliniz onu şaşırtmış. Gidişiniz şaşırtmış. Siz gidince de peşinizden koşmuş. Evet. Kupa şövalyesinin üzerine bir kart seçtim. Kılıç sekizlisi. Kılıç sekizlisinde diyor ki elim kolum bağlı öyle hissettim. O yüzden hareket edemedim. Önümü göremedim. Hani biraz korkmuş, ürkmüş, sorumluluk almaya korkmuş ve siz de bunu anlamışsınız ve gitmişsiniz arkadaşlar. Ve diyor ki ben ona bu şekilde yaklaşsaydım o benden gitmezdi. Ben pasif durdum. Ben çok toy durdum. Belki aklımızdaki kişi hani bazı şeyleri çok abarttı ya da gerçekten maddi sıkıntıları varsa bunu da anlatır. Ama diyor ki maddi manevi senin yokluğunu hissediyorum. Elim kolum bağlı, ne yapacağımı da bilmiyorum. Şimdi şuraya da bir kart seçelim bakalım bir şey yapıyor mu yapmıyor mu?
Evet, Kılıç Kraliçesi'nin üzerine çekilen kart değnek üçlüsü. Şimdi bunu birkaç şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bir blöf yapmış olabilir size, arkasına dönmüş, acaba peşinden koşacak mı? Yine de beni bırakır mı bırakmaz mı? Bakın deneme yapıyor. Ne kadar ayıp. Ama yapmış, yapmış. Okumanın enerjisi nasıl akarsa ben öyle söylerim. Hani üzülseniz de bunu duyun. Ben sizi üzmeye çok meraklı değilim. Okumanın enerjisi nasıl akıyorsa öyle söyleyeceğim. Siz de kusura bakmayın. Birincisi bu. İkincisi, üçüncü kişi ya da kişiler yüzünden oldu dediği bir durumda var. Ve burada kupa üçlüsünü de görmüştüm. Bir de değnek üçlüsü gördüğüm için söylüyorum. Üçüncü kişi kim? Burada hayatında bir eş mi var? Olmak zorunda değil, bir partner mi var? Ya da aile büyüklerinden biri mi var? Anne, kardeş, hala, teyze gibi yakın çevresinden biri mi var? Böyle arkasına dönmüş, kısıtlıyım demiş ve sonrasında da maddi manevi yokluğa düşmüş. Ya da bir şey daha söylemek istiyorum ki gizlediği bir şey de olabilir sizden. Şimdi size bazılarınızda bu enerjiyi aldığım için konuşmak ihtiyacı duyuyorum. Yine ben okumanın enerjisine bağlı kalarak konuşacağım. Burada aklımızdaki kişi kendini olduğundan farklı da göstermiş olabilir. Yani çok paralı değildir ama ben hani benim param çok. Atıyorum bir asgari ücret kazanıyordur ama diyordur ki işte asgari ücret atıyorum 20 ise o diyor ki 50 bin alıyorum gibi. Olduğundan farklı göstermiş olabilir ve bu durumu nasıl izah edeceğini de bilmiyordur. İkincisi de maddi olarak sıkıntıları olabilir bu kişinin, borçları olabilir. Bazı sıkıntıları var, elim kolum bağlı diyor ve size bir süre sırt dönüyor. Anlamayın, bilmeyin istiyor da olabilir ama o sırt dönme olayıyla beraber o stratejik hamleler atarak manipülasyonlar yapıyor ya, kılıçlarda çok manipülasyon olur arkadaşlar. Kendisi yıkılıyor. Kendisi yıkılıyor ve maddi manevi de yıkılıyor arkadaşlar. Burada kayıplar vermiş, gizliyor olabilir. Kayıplar verecektir, onu da gösterebilir. Hani biraz da geleceği gösterebilir ama yakın geleceği gösterir. Ve burada değnek üçlüsü kılıç kraliçesinin üzerine geldiği için söylüyorum. Biraz da sizi sanki denemiş, manipüle etmiş. Hani bu kadarına hakkı yok. Bu kadar ileri gitmeye hakkı yok bir kere.
İnsanlar konuşa konuşa anlaşır. Bir de insanlar birbirine olduğu gibi görünürse, ne varsa onunla konuşursa, görünürse o insan zaten onu anlar. Beğenmese de arkasını döner gider. Tılsım Prensi'nin üzerine gelen kart bir tılsım kralı. Böyle birinden bir iş fırsatı gelmiş olabilir. Böyle birinden iş alıp yapan biri olabilir. Veya böyle biri olmak istediğini de anlatır. Hani hayallerinde böyle bir şey vardır. İleride konfor alanı rahat, geniş, ferahlık içinde yaşayan biri olmak istiyorum. Konfor alanı geniş olsun. Maddi olarak hiçbir şeye ihtiyaç duymayayım. Böyle bir şey de anlatabilir arkadaşlar. Evet, kılıç beşlisinin üzerine bir kart seçtim. Bakın kupa beşlisi. Yaptığı şey onun ayağına dolanmış. Bakın gerçekten. Bu aşka sahip çıkmamış, gidişinize sebep olmuş. Kılıcını çekmiş, siz ona çekmişsiniz. Birbirinizi aynalamışsınız ve diyor ki kalbini kırdım ben onun, çok pişmanım. Kupa beşlisinde de kayıplar vardır. Kayıplarına odaklanmış. Ama bir kalp kırıklığı da vardır. İkinci bir şey daha söylemek isterim ki kılıç beşlisi haksız kazançları gösterdiği için belki de gizemli bir tarafı var. Haksız kazançların içinde gezen, dolaşan biri de olabilir arkadaşlar. Ve her ne yaptıysa hem size hem de bu şekilde hareket eden biri ise bu okumada böyle gözüküyor ve aklımızdaki kişi gerçekten büyük pişmanlık yaşayacak. Çok pişmanım. Çok pişmanım. Sen güvenilir biriydin. Sen benim yanımda olması gereken kişiydin. Güneş kartının üzerine çektiğimiz kart İmparator. Burada kendisini yöneten, kendisine emir veren veya sözü geçen birinden bahsediyor. Hatta iki erilden de bahsedebilir. Diyor ki onunla ilgili de aydınlandım. O çok kibirli, çok egolu bir insan. O hep beni yönetti. Ben hep onun yönetimi altında kaldım. O benim üzerimde hep hani sözü geçen biri oldu. Bu konuda da aydınlandım. Büyük hata yaptım diyor. Hatası bu arkadaşlar. Çok pişman ama onu etkileyen iki tane eril çıktı arkadaşlar. Ve bu iki eril de aklımızdaki kişinin kafasını karıştırmaya yetmişti, artmıştı. Ama aklımızdaki kişi Ne yaptıysa bakın hem size hem de başka türlü burada kısıtlanmak da var. Elim kolum bağlı diyor bakın. Ve diyor ki burada sistem diyor ki yaptığın her şey ayağına dolandı. Sen kazanacağını zannettiğin her şeyi kaybettin. Size bile blöf yapmış, oyunlar oynamış ama siz bile onun bu oyununa gelmemişsiniz. Arkanıza dönüp gitmişsiniz. Yani insanları kandırdığını zannediyor. İnsanlara yani biraz bu cümle şunu anlatıyor ki biraz sanki yalan dolan söylemeye müsait biri, olduğundan farklı göstermeye müsait biri ve siz buna inanmamışsınız ve inanmadığınız için de o yıkılmış, yıkılmış. Ben yıkıldım diyor. O çok kötü oldum diyor, çok kötü oldum. O bile diyor bana inanmadı, güvenmedi. Aklımızdaki kişiye inanmamışsınız, güvenmemişsiniz arkadaşlar. Belki de hani bazı işaretleri takip ettiniz, yalanlarını yakaladınız. Bir şey oldu ve siz de soğuk enerjilere geçmişsiniz ve var olanla yetinmeyi de bilen birisiniz. Belki işiniz var, belki aile içinde maddi durumunuz iyi. Bunu da anlatır arkadaşlar. Evet. Ama kimseye maddi olarak muhtaç değilsiniz. Bu ayrılık da ona iyi gelmemiş. İyi gelmemiş arkadaşlar. Ve çok pişman olmuş. İyi bir iş ortamında değilmiş gibi geldi. Haksız kazançların içinde olan biri, etrafında da iki tane yöneten var. Biri imparator, biri tılsım kralı. Birinde para var, biri de yönetiyor. Yani iki kişinin etkisi altında kalmış. Biraz para da görmüş bu insanlardan ve zannetmiş ki böyle hani kazanırsan devamı gelir. Fakat günün sonunda aklınızdaki kişi sizinle bir beraberlik bile kuramayacağını anlamış. Beni çok severse peşimden gelir demiş. Evet arkadaşlar. Böyle çıktı açılım. Uyanları kabul edin, uymayanları da lütfen üzerinize çekmeyin. Dikkatli olun arkadaşlar. İnsanlar göründüğü gibi değil. Oturun, kalkın, flört edin. Bunlar ayıp şeyler değil. Gerçekten tanıyın. Sonradan üzüleceğinize hiç ciddiyete bilmeden hani bazı şeyler bitsin daha iyi. Daha iyi. Gerçekten. Tamam o zaman da üzülüyorsunuz ama karşınızdaki kişi de böyle biraz böyle kaypak biri ise ondan size ne hayır gelecek. Evet. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.